Tohum Otizm Vakfı tarafından geliştirilen Kavram Öğretimi Mobil Uygulaması okul öncesi eğitim çağındaki çocuklara nesne fotoğraflarını eşlemeyi, ayırt etmeyi ve kategorilerine ayırmayı üç ayrı bölümde eğlenceli bir şekilde öğretmeyi hedeflemektedir. Nesne fotoğraflarını eşleme becerisi, çocuğun çevresindeki benzer uyaranları ilişkilendirme, matematik, okuma yazma, fotoğraflı etkinlik çizelgesi takip etme ve alıcı dil gibi birçok becerisinin de ön koşulunu oluşturmaktadır. Nesne fotoğraflarını göstererek ayırt etme becerisi, çocuğun dil becerileriyle çevresinde olup bitenleri anlamlandırmasına yardımcı olarak öğrenme becerilerinin gelişmesini sağlayacaktır. Kategorilere ayırma becerisi ise daha üst taksonomik seviyede yer alan kavramları öğrenmesine yardımcı olacaktır. Uygulamanın ilk yirmi bölümü eşleme modülünden oluşmaktadır. Örneğin mısır butonuna tıkladığımızda açılan oyun haritasının birinci oyununu açalım. Sağ alt köşede bulunan nesneyi yukarıda bulunan ilgili nesneyle eşleyelim. Çocuk doğru yaptığında hediye paketi, zıplayan top ve havai fişekler gibi çeşitli geri bildirimler oyun ekranına gelmektedir. Yanlış yaptığında ya da tepki verilmediğinde ise ekranda doğru cevabı gösteren ipuçları belirmektedir. Çocuk doğru yaptıkça sol alt köşede bulunan barda ilerleme sağlayacak ve başarı düzeyine göre belirli oranlarda hediye paketi kazanabilecektir. İlgili oyun tamamlandığında ise başarı puanı ve hedef puanlar kullanıcıya sunulmaktadır. Peki uygulamayı kullanmayı çocuklara nasıl öğretebiliriz? Şimdi hep birlikte bunu izleyelim. Öncelikle çocuğunuz için sessiz bir çalışma ortamı oluşturun. İlgili oyunu açtıktan sonra çocuğunuzun sizi göremeyeceği bir konuma geçin. Arkasında olmayı tercih edebilirsiniz. Daha sonra çocuğun oyun ekranını dinlemesini sağlayın. Ardından elinin üzerine yavaşça dokunarak doğru cevabı vermesi için fiziksel yardım kullanabilirsiniz. Çocuğunuz doğru cevap vermeye başladıkça fiziksel yardımlarınızı yavaşça azaltabilirsiniz. Bu mobil uygulamanın ve pek çoğunun öğretimine ilişkin detaylı bilgiye w w w nokta tohum otizm portali nokta org adresine ücretsiz üye olarak ulaşabilirsiniz. Kavram Öğretimi mobil uygulamasına Google Play Store ya da App Store'a Kavram Öğretimi yazarak ulaşabileceğiniz gibi w w w nokta tohum egitim nokta com adresinden de ücretsiz olarak erişmeniz mümkün. Keyifli kullanımlar dileriz.